Herkese merhaba arkadaşlar. 26 Eylül Cumartesi İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İzmir'in altılısı da 3. koşuyla beraber saat 7'de start alacak. Ben de yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar İzmir programı akşam koşacak ki gündüz programında Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaşmıştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu oradan takip edebilirler. Akşam programında dediğim gibi İzmir koşacak. İzmir'in de altılısı arkadaşlar 3. koşuyla beraber saat 7'de başlayacak arkadaşlar ki şartlı 5'te izleyeceğimiz 3 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe çimde bir araya gelecekler. 9 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben çok beğendiğim bir safkan olan 7 numaralı Ildır Bey'in son yarışlarında artık çok iyi seviyeye buldu. Kendini iyi buldu safkan. Yarın için müsait grupta etkili formunda koruduğunu düşündüğüm safkandan etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Sinan'la beraber start alacak olan bu safkanın yarın için müsait grupta etkili koşup yarın için bu grubu geçmeye en yakın safkan konumunda arkadaşlar. 7 numaralı Ildır Bey'inden etkili bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında burada 3 numaralı El Patron ki Kadir'le beraber start alacak olan bu safkanın yine hem mesafeye uyumu söz konusu hem de son yarışındaki 5.liği fena değildi safkan. Yavaş yavaş yine bu da etkili yarışlar yapmaya başlayacağını düşündüğüm El Patron'dan iyi bir koşu gelecektir. Günün ilk ayağı özellikle ben 7 ve 3 numaralı safkanların biraz ön planda olduğunu düşünüyorum ama tabi zor bir ayak arkadaşlar. Her ne kadar mesela ağır kiloda olsa da 1 numaralı Paramparçayı ihmal edilmemesi gereken bir safkan. Safkan bir start çekmiş. Bu tarz mesafeleri sever. Etkili bir koşu yapıp yarın için güzel bir sürprize imza atma şansı var yine bu safkanın ama dediğim gibi günün ilk ayağı bence özellikle 3 ve 7 numaralı safkanlardan iyi koşu gelecektir. Bu iki safkanı kuponunuza yazalım. Daha sonrasında arkadaşlar takip ettiğiniz safkan varsa günün bu ayağına eklemeye çalışalım. Günün ikinci ayağı şartlı 5'te koşacak 4 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 12 tane safkanı start alacağı bu koşu için oldukça iyi bir form yakalayan, son yarışında çok sert bir grupta aslında güzel de bir 6.lık elde eden 4 numaralı Sinoplu Merve Nurettin Şen'le beraber start alacak safkan için her şey müsait gibi gözüküyor. Yarın için bir terslik yaşaması durumunda bu grubu bence en geçmeye ya da en kolay geçmeye yakın safkan konumunda arkadaşlar 4 numaralı Sinoplu Merve. Burada mesafenin kısa olmasından dolayı 1 numaralı Şerif Ağa'yı ayıramadım. Şerif Ağa bilindiği gibi bu tarz mesafelerde çok etkili işler yapıyor. Son yarışlarında da 2-3-2-3 hep gidiyor. Güzel bir birincilik hediye edebilir ilgilerine. Muhammed Bilgin'le beraber ihmal edilmemeli. Safkan tam mesafesinde koşuyor Şerif Ağa. O yüzden arkadaşlar iyi bir koşu çıkaracaktır diye düşünüyorum. Burada son nokta arkadaşlar 2 numaralı Kayalarlı'dan bahsedeceğim. Fırat'la beraber start alacak olan Safkan ki Fırat'ın uzun süredir bir formsuzluğu var. Bu Safkan'la beraber bu formsuzluğunu da kırabilir. Etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. 2 numaralı Kayalarlı'da da yine ihmal edilmemesi gereken diğer bir rakip noktasında değerlendirecek Safkan olarak gözüküyor. Özellikle 4, Rakibi noktasında 1 ve 2 numaralı safkanlardan günün ikinci ayağı için arkadaşlar etkili bir koşu bekliyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe kumda start alacak olan 12 tane safkanın bir araya geldiği bir grup. Bence günün en dengeli, en zor yarışlarından biri gibi sürpriz oldukça müsait gözüküyor. Birçok safkana da şans verme noktasında arkadaşlar değerlendirilebilir. Bütçemiz dahilinde yine günün en fazla atının yazılması gereken ayaklardan biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle 8 numaralı Hasan bilindiği gibi son yarışlarında devamlı verdiğim bir safkan. Her yarışında bir öncekinden daha iyi koşan safkanın artık meydana veda etme vaktinin geldiğini düşünüyorum. 8 numaralı Hasan muhakkak ilk şanslı safkan noktasında değerlendirilmeli. Rakibi noktasında 5 numaralı Doru Kurt her ne kadar son yarışlarında isteneni verememiş olsa da kalitesine inandığım safkanın Mertcan Çelik'le beraber şanslı olacağını, ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkan olduğunu düşünüyorum. 1 numaralı Akkuş Bey yine Kadir'le beraber start alacak olan safkanın son ikinciliği oldukça başarılı. Yine etkili koşacaktır. Yine iyi muhakkak şans verme noktasında değerlendirmek lazım. 11 numaralı Toygu arkadaşlar Nevzat Avcı ile beraber çıkacak olacağı bu yarışta yine kazanma noktasında şanslı gözüküyor. Hatta yerimiz varsa burada arkadaşlar 3 numaralı Baba Özseseri de Halil Kaplan'la beraber yine şanslı noktasında değerlendirmek doğru olacaktır. Tekrardan sıralamayı vereyim arkadaşlar. 8 diyorum özellikle. Rakibi noktasında da 1, 5 ve 11, hatta dediğim gibi sürpriz arama noktasında da 3 numaralı safkana bile şans verilebilir arkadaşlar günün 3. ayağı için. Günün 4. ayağı kısa vade 6'da koşacak dişilere ait bir grupta 3 yaşlı İngilizleri 2300 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için aslında 1 numaralı Şirin Lady arkadaşlar Mertcan Çelik idaresinde çok şanslı gözüküyor. Çünkü en azından rakiplere nazaran daha sert gruplarda start alan Safkan bu tarz kilolarda alıştı artık uzun süredir. Çünkü ağır kilo start alıyor Safkan. Kendisini tanıyan jokey Mertcan Çelik'le beraber lehine gözüküyor. Hem mesafenin uyumu hem jokey uyumu arkadaşlar. Yarın için bu koşuda kazanmaya en yakın Safkan konumunda ama sert rakipleri var. Özellikle 3 numara Rivera arkadaşlar Ahmet Oluk'la beraber bu Kuyumcuyan ekürüsüne ait olan Safkan son yarışı da olmak üzere oldukça iyi bir form yakaladı. Kaliteli bir Safkan zaten. Kendini de buluyor yavaş yavaş. Etkili bir yarış yapıp bu gruba zor anlar yaşatabilir. Daha sonrasında yine 5 numaralı Mystical Victory yine Kadir'le beraber şanslı olacağını düşünüyorum. Bu safkanı yine rakip noktasında değerlendirmek doğru olacaktır arkadaşlar. Ben özellikle 1 diyorum. Daha sonrasında 3 ve 5 ama zor bir arkadaşlar. Yine 2 numaralı Çakır'ın Kızı ve 4 numaralı Sumatra'da Gökhan Gökçe idaresinde şanslı olabilecek safkanlar konumunda arkadaşlar şans verilebilir günün bu 4. ayağı için. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 2000 metre mesafe kumda start alacak 11 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Hem mesafe hem kalite olarak bu gruptan çok çok üstün olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Yeşil Yol'un Muhammed Mir Bilgin'le beraber herhangi bir terslik yaşaması durumunda Kolay birincilik elde edeceğini, hatta çok rahat bir yarış kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1 numaralı Yeşil Yol yarın arkadaşlar İzmir programında günün 5. ayağında ben de geçilmez rahatlıkla da kazanacağı bir yarışa çıktığını düşünüyorum 1 numaralı Yeşil Yol'un. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 14'te 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 16 tane safkanı start alacağı bu koşu içinde ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Rakip noktasında arkadaşlar siz yine tuttuğunuz safkanları günün son ayağına eklemeye çalışın ki ben bu safkanın kazanmaması durumunda da bu grubun biraz karışabileceğini düşünüyorum ki bu da 2 numaralı Forte Sarp. Daha önce bilindiği gibi çok daha sert gruplarda start alan safkan için artık bu grubu da geçmesi gerek diye düşünüyorum ki Bekir Mert Mırık'la beraber start alacak olan safkan için her şey lehine gibi gözüküyor. Buradaki zayıf rakiplerine fark yaratacağına inandığım 2 numaralı Forte Sarp'ın normal şartlarda bu grubu kolay geçmesi gerek. Kötü koşması durumunda dediğim gibi grup biraz karışır arkadaşlar. Birçok safkanın şanslı olabileceği bir son ayak olarak görüyorum. Tuttuğunuz safkanlar varsa yine son ayağa eklemeye çalışın ama 2 numaralı Forte Sarp'ı arkadaşlar muhakkak kuponlarımızda bulunduralım diyorum günün son ayağı için. Arkadaşlar İzmir programı ile ilgili yorumlarım benim bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.